Madımak'ın türküsü de var biliyorsunuz.
Hı hı.
<chuckles>
Kıtıkı şekerin oymadımak, mendili topla geliyor, suna da boylum geliyor.
Ay. Ay ne güzel. <chuckles> Suyumuz var.
Şimdi birazcık suyu doldurmuştum ben.
Hı hı.
Azıcık bir tuz koyuyoruz, bir tatlı kaşığı.
Hı hı.
Sonra doğradığımız şeyi, madımaklarımızı kavanozumuza dolduruyoruz.
Su biraz ılık mı başta?
Hı hı, evet.
Hı hı.
Bu şimdi solunca indiği için hani basarak doldurursak.
Hı hı. Yani tazeden yapıyoruz şeyi, e, turşusunu yaparken.
Hı hı, evet. Kurusunu da yemek yapıyoruz.
Ha, kurudan da yemek yapılıyor, anladım.
Kurusun. Hı hı, tabii ki. Biraz az geldi ama artık bunu idare edeceğiz.
Hı hı. İyice tepeleme doldurmak gerekiyor.
Evet. Sonra kapağını kapatıp düdüklümüze koyuyoruz. Bir yarım saat kaynattıktan sonra bu görüntü oluyor.
Burada olmuş var. Şöyle bu hale geliyor.
Evet.
Şöyle gösterelim.